Ne yaptın kız Dombey? İyiyim lan dana, sen ne yaptın? Aha be. Hayırdır lan? Büyüsün semente gözükmüyor ya. Nasıl gözüksün ya? Bu tavşanlıların koca boğazı durmuyor ki. Kıvama geleni götürüyorlar. Bizim oğlanın yemedik yanını koymamışlar. Kellesinden, gövecinden, mangalına kadar yemişler bizim oğlanın her yanlarını. Hiçbir şeylerini bırakmamışlar, tövbe olsun. Deme la. Ne o kız? Senin tuzun kuru tabi. Ve sütü gerisine karışma. Sonra yan geç hamura yat deme. Ne yaparsın? Sizin etinize bayılan tavşanlılar benim de kaymağıma yağıma hastalar. Övünmek gibi olmasın da benim ürünler de tadından yenmez hani ha. Onun tadından zaten bana kıyamazlar. Zere vallahi keyfine edecek yok. Ne diyorsun yani sen şimdi? Hindistan'ın kutsal inekleri varsa tavşanların da dombellerim kutsal. Bir hoş bir hoş konuşma la. O kadarsını benim aklım ermez. Ama beni çok severler. Ben bir onu bilirim. Anan da bizi de öyle sevseler la. Söylemesi ayıp, bu arada sen de bayağı kıvama gelmişsin yerken. Ne olacak? Akşama kadar danalar gibi yiyorsun. Dikkat et de sonra sen de yemesin değil mi? Tövbe olsun, doğru diyorsun. Lan dana, şu gelen kasap ayrı değil mi la? Allah o. Ne yapacağız gari şimdi? Şiştanma bakan belki görmez. Şiştanmasan ne olacak? Dana gibi adamın gözünün önünde durup durursun. Bak aklıma ne geldi. Sen şimdi çoban köpeği gibi havla, köpek taklidi yap. Belki seni köpek sana da almaz, başkasını alır. Belli mi olur lan, bakarsın yer. Nasıl oldu mu? Yemiş midir taklidime? O kadarsını ben bilmem ama şimdi yemediyse bile akşama yiyeceği kesin. Hadi bakalım, bana müsaade. Bize de ki akşam ederiz diyeceksin ama zor. İyi bakalım hadi ben gidiyorum. Çamurum kurudu neredeyse. Ya şom ağızlı dombey ya. Naha boyun posun devrilsin değil mi senin? Ben sana diyecek bir şey bulamıyorum gali. Naha sütün dinsin de seni de benim gibi sevsinler eme. Sevsinler de bir gör bakalım be. Tövbe de lan tövbe.